Havvanur'un çocuğu Murat'tan değilmiş. Yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için abone olup takip edebilirsiniz. Sabahın Sultanı Seda Sayan'da şoke eden bir gerçek meydana çıktı. Murat ve Havvanur zor zamanlardan geçerek evlenmiş ve bugünlere gelmişti. Nokta kah düşe kalka zor bela evlenmiş. Evlenmeden önce Murat'ın Başak'la olan birlikteliği, Başar'ın eski eşinden ayrılmayı dışı Murat'ın ve Havvanur'un ailelerinin bu ilişkiye onay vermemesi gibi birçok sorun vardı. Özellikle Başak'ın çocuğunun Murat'tan mı değil mi sorusu tüm Türkiye'yi meraklandıran dış herkes bunun cevabına odaklanmış. Murat D N A testi vermiş ve sonucunu uzun bir zaman ve eklemişti. Çıkan test sonucundan çocuk Murat'tan olduğu anlaşılmış ama yine de Havvanur Murat'a olan aşkından vazgeçmemiş ve evlenmek istemişti. Bunun sonucunda ikili bu sorunları aşarak evlenmiş. Daha sonrasındaysa Havvanur hamile kalmıştı. Peki ama bu doğan çocuk gerçekten Murat'tan mı? Belki de değildir. O stüdyoya bir izleyici bağlandı ve şok bir şeyi açıkladı. Havvanur ve Murat'ın bebeğinin asıl babası Murat değil bir başkasıdır dedi. Başta Murat ve Seda Sayan olmak üzere stüdyodaki herkesin ağzı açık kalarak şaşıp kalmıştı. Murat yutkunarak Havvanur aa bu ne demek dedi. Havvanur utanarak buna itiraz etti, yalan söylüyor, Murat gerçekten senden dedi. Buna şüphelenen Murat Havvanur ve bebekten test sonucu istedi. Havvanur test verdi, sonucu merakla bekleniyor. Seda Sayan bu duruma çok tepkili. Yerinde duramıyor.